Ey bizi koruyan ve gözeten Rabbimiz! Senin varlığına ve birliğine dair gönülden bir iman nasip et ve doğruları göster. İmana erdikten sonra küfre düşmekten, doğruyu bulduktan sonra yanlışa sapmaktan sana sığınırız. Hakkı hak bilip uyma ve batılı batıl bilip uzak durma konusunda yardımını esirgeme bizden. Her tür sapkınlıktan, batıl inançtan, gaflet ve aymazlıktan, peygamberine ve kitabına muhalefet etmekten, nefsimizin ve şeytanların aldatmalarından sana sığınırız. Kur'an ve peygamberin ile öğrettiğin yolda ayaklarımızı sabit kıl. Hesap gününde bizi utandırma, mahcup ve rezil etme. Hesabımızı kolaylaştır Allah'ım. Sevinçten yüzü parlayanlardan eyle. Huzuruna daha çok salih amel, ibadet ve dua ile gelebilmemiz için bize yardım eyle. Abdest ile bedenimizi, namazla kalbimizi ve ruhumuzu temizle. Tekbirle büyüklüğünü gönlümüzde pekiştir. Kıyam ile huzuruna al, sabır ve metanetimizi arttır. Kıraat ile dilimizi zikrine alıştır. Rükû ile kibrimizi kır. Başımızı emir ve yasaklarına eğdir. Secde ile kendine yaklaştır ve kul kabul et Allah'ım. Ahlakımızı güzelleştir. Kalbimizi ikiyüzlülükten, davranışlarımızı gösterişten, dilimizi yalandan temizle. Tüm kötü huylardan ve kötü duygulardan sana sığınıyoruz. Bizi kendimize bırakma Allah'ım. Dertlerimizi, kederlerimizi, üzüntülerimizi, hastalıklarımızı sana arz ediyoruz. Kalbimize ve ruhumuza ferahlık, bedenimize sağlık ver. Gönlümüze iyi gelenleri ömrümüze kat. Sınamak için verdiğin dertler, sorunlar nedeniyle şikayet ve isyan edersek bizi affet. Sahibimiz ve yardımcımız sensin. Bize merhametinle muamele et Allah'ım. İsyana sürükleyen hastalıklardan, belimizi bükecek yüklerden, tembellikten, bunamaktan ve bunalmaktan, karamsarlıktan, ümitsizlikten sana sığınırız. Bizi ve sevdiklerimizi her tür kötülüklerden koru Allah'ım. Bize hidayet et, doğruları göster. İnançlarımızda, düşüncelerimizde, sözlerimizde ve davranışlarımızda ihlas nasip et. Bizi kendi halimize bırakırsan yanlış yollara sapar, haktan uzaklaşırız.
Çıkarların ve dünyalık hesapların bizi saptırmasına ve rızana aykırı işler yaptırmasına izin verme. Bizi bağışlamanı ve rahmetinle muamele etmeni diliyoruz Allah'ım. Amin.